Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Microsoft Excel'i kullanarak grafik çizimini ve bu grafiğe bir eğri uydurmayı, yani fit bulmayı göstermek istiyorum. Ee, Excel'imi gördüğünüz gibi açtım. Şimdi burada e, çizeceğim grafikteki x eksenini ve y eksenindeki dataları e, giriyorum. Bunlar benim x eksenimi oluştursun. Y ekseninde de ölçtüğüm değerler var diyelim. Bunlar bizim verilerimiz. Şimdi bu verilere bir grafik çizmek istiyorum. O yüzden bu veri kümesini seçmem gerekiyor. Sol üst köşeden sağ alt köşeye kadar faremle basılı tutarak bunları seçtikten sonra yukarı geliyorum. Insert kısmına basıyorum. Türkçe olan ofislerde bu ekle diye geçiyor. Burada bir grafik eklememiz lazım. Grafik kısmı burası. Ee, farklı ofislerde menüler birazcık farklı. Ben en son versiyonunu kullandığım için biraz değiştirmişler bunu. Ama Charts kısmına geldiğiniz zaman muhakkak şu scatter seçeneğini görürsünüz. Scatterer'ı, yani dağılım şeklinde demek oluyor bu Türkçe. Ee, seçmenizi tavsiye ederim. Bunun anlamı şu: Excel kafasına göre böyle eğri falan koymasın. Biz kendi eğrimizi kendimiz belirlemek istiyoruz. O yüzden sadece noktaları görmek istediğim zaman bu scatterer'ı seçiyorum. Grafiğim gördüğünüz gibi oluşmuş durumda. Şimdi burada yedi tane noktamızı görüyoruz. Bunlara bir eğri uydurmak istiyorum. Aşağı yukarı bunların doğrusal değiştiğini görüyorum veya işte fiziksel modelimiz, bizim teorik modelimiz şey olsun, bunların doğrusal şekilde değiştiğini öngörür olsun. O yüzden doğrusal bir fit bulmak istiyorum. Bunu yapmak için bir noktanın üzerine geliyorsunuz, sol tıklıyorsunuz, sonra sağ tıklıyorsunuz. Burada Add Trend Line diye bir seçenek var. Yani eğilim çizgisi ekle anlamına geliyor bu Türkçe olan ofislerde. Buna bastığınız zaman sağ tarafta gördüğünüz gibi bir menü açıldı. Burada değişik opsiyonlar var. Hangi e, eğri tipini kullanmak istediğimizi soruyor bize. Biz burada lineer seçili zaten, yani doğrusal bir fit yapmak istiyoruz. Başka seçenekler de mevcut. Bir sonraki örnekte ona bakarız. Şu önemli olan şey şu şurada. Display Equation on Chart var. Yani denklemi e, grafik üzerinde görüntüle seçeneği var. Bunu seçtiğimiz zaman bakın grafiğin üzerinde bu çizilen doğrunun denklemi görüntülenmiş oluyor. Excel'in burada kullandığı, yani bu parametreleri hesaplarken kullandığı algoritma en küçük kareler yöntemi. En küçük kareler yöntemini daha önceki bir videomuzda matematiksel altyapısını detaylı olarak konuşmuştuk. Dolayısıyla bu işlem bu kadar basit. Gördüğünüz gibi doğruyu çizdi. Ondan sonra denklemi de buraya yerleştirmiş oldu. Bunu kapıyorum. Şimdi başka bir örnek üzerinden hızlıca devam edelim. Mesela x'e karşı y grafiği idi bu. X'e karşı y kare grafiğini çizmek istiyorum diyelim. O zaman bu y değerlerini işlemem gerekecek. O işlenmeyi de bu vesileyle hem görmüş oluruz. Diyelim şu üçüncü kolona bu değerlerin karesini yazmak istiyorum. Çok basit bir şekilde yapılabiliyor bu Excel'de. Buraya geldiğiniz zaman Formül kısmı var. Şu formül bar dediği yere geliyorum, tıklıyorum. Eşittir ile başlamam gerekiyor. Yani bir formülün formül olduğunu anlaması için Excel'in eşittir ile başlaması gerekiyor. Eşittir'i koyduktan sonra formülümüzü yazabiliriz. B bire tıklıyorum. Çarpı bir daha kendisi, yani karesini almış oluyorum burada. Çarpıyı koyarken tabii klavyemi kullanıyorum. Eşittir'e bastığım zaman sıfır nokta altmış dört yazdı buraya. Bunun karesi. Bu işlemi buralarda tekrar yapmama gerek yok. Excel bunu anlıyor. Diğer satırlarda da yapılacağını. Sizin şunu yapmanız lazım sadece. Sağ alt köşeyi tutup burada basılı tutarak aşağı doğru çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi bunların karesini alarak buraya yazdı. Üzerine gelip kontrol edebiliriz. Bakın B ikinin karesi. Buraya tıkladığımızda B üçün karesi. Buraya tıkladığımızda B dördün karesini almış olduğunu gördük. Şimdi bizim yapmak istediğimiz x'e karşı y karenin grafiğini çizmek. Dolayısıyla bunları seçmem gerekiyor. X'i önce seçtim. Sonra y, bunu seçmek için hemen bitişinde değil ya. O yüzden C T R L'ye basılı tutmam gerekiyor. Önemli nokta bu. C T R L'ye basılı tutarak bunu seçtiğim zaman iki kolonu seçmiş oluyorum. İşte bu iki kolonun grafiğini çizmek için yine yaptığımız gibi Insert'e geliyoruz. Charts kısmından Scatterer'a basıyoruz. Bu sefer yeni grafiğimizin noktaları bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi böyle bir parabolik beklenti içine girebiliriz burada. Çünkü bir önceki örnekte bu bir doğruydu. Şimdi onun karesi olduğu için karesiyle, yani parabol gibi bir şey fit etmemiz gerekiyor buraya. Bunu yapmak için gene üzerine sol tıklıyorum, sonra sağ tıklıyorum. Add Trend Line diyorum. Bu sefer lineeri seçtiğimizde gördüğünüz gibi burada fit'in çok iyi olmadığını görüyorsunuz noktaları, ama polinom seçtiğinizde ikinci dereceden, bu dereceyi de burada değiştirebilirsiniz ama bizim modelimiz ikinci dereceden bir polinom olsun. Bir polinom fit ettiğinizde ve yine burada Display Equation on Chart seçeneğini tıkladığınızda bu parabolün denklemini de grafiğimiz üzerinde görebiliyoruz. Bu işlem bu kadar basit olarak yapılan bir işlem. İzlediğiniz için teşekkür ederim.